Multitask learning. Evet, bu hatta bizim quizimizin de şeyi, e, quizimizdeki örnekte buradaki örneğe çok benziyor. Multitask learning'den bahsetmek isteyen var mı? Nedir multitask learning? Burada hatta kopyası da var ekranda zaten. Haydi arkadaşlar, az kaldı. Multitask learning. Ne görüyoruz ekranda? Kopya çekebiliriz.
Birden fazla e, şeyi e, algılayabilmek için mesela One, One Hot Encoder'da şey vardı işte, böyle liste vardı elimizde multivariate ama bir tanesini işaretliyordu. Burada işte birden fazla onu işaretliyor. İşte şunu da buldum, hadi bunu da bulayım diye. Şey vardı, e, neydi, EfficientNet mi falan böyle e, şeyler var. Hazır pre-trained e, modeller vardı.
Değil mi?
Böyle on tane, yirmi tane, otuz tane şeyler bulan modeller var. Bu da öyle bir şey herhalde.
Aynen. Çok çok doğru. Gayet güzel açıkladınız. Burada e, işte yolcular var, araba var, e, ışıklar var, trafik ışıkları var. Yok efendim buradaki şu işaretler falan, levhalar var. Ne yapıyoruz? Biz hani genel diğerlerinde bana örneğini de verdiniz hatta. Orada bir tane obje varsa bir, yoksa yani şey diğerlerine bakmadan diğerleri sıfırdı. One hot ismi oradan geliyor zaten. bir sıfır sıfır ya da sıfır bir sıfır. O vektördeki o vektörde sadece bir tane bir vardı. Diğer her şey sıfırdı. Şimdi burada aslında birden fazla şeyi detect etmeye çalışıyoruz gibi düşünebiliriz. Yani hem cars objesiyle çalışıyoruz hem de işte stop sign'ı görüyor. Yani bu resimde hangileri var bunların? İşte aradığımız şeyler işte yayalar, arabalar, bilmem neler, bilmem neler. Stop sign'ı görüyoruz, bunu biliyoruz. Ka- car'ı görüyoruz, bunu biliyoruz. Doğal olarak aslında biz bir şey bulmaya çalışmıyoruz da birden fazla şeyi detect etmeye çalışıyoruz. O yüzden ismi multitask. Multitasking mi? Multitask. Evet, multitask learning. Şimdi burada multitask learning'de bence şuradaki kırmızılı kısım önemli. Ee, hayal etmemiz gereken ya da aklımızda kalması gereken şeylerden bir tanesi şurada loss'un formülizasyonu aslında. Loss'un formülizasyonu nasıl bir değişiklik olabilir? Bizim elimizde ne vardı? Sample'lar vardı. İşte birden m'e kadar m tane sample'ımız vardı. Biz burada bir loss hesaplıyorduk. İşte genelde bunların e, farkını alabilirsiniz. Count edebilirsiniz. Eğer aynı sayıda mı, şey birbirine eşit mi değil mi? Orada bir indicator function kullanabilirsiniz vesaire vesaire. Bunu da değişti ya da logistic loss kullanabilirsiniz. E, logistic loss'un da burada zaten şeyin formülünde hatırlatmış. Y çarpı log y eksi bir eksi y çarpı log bilmem ne.
Ee, şimdi burada bunu yapıyorduk zaten. Yani bir bölü m çarpı summation birden m'e kadar bu loss'u bütün sample'lar için hesaplıyorduk ve topluyorduk. Sonra da sample sayımıza bölüyorduk. Loss'umuz onu yapıyorduk. Bu logistic regression, logistic loss kullanarak klasik hesapladığımız, aşina olduğumuz e, loss formülizasyonuydu. Buna ne geldi şimdi? Bizim elimizde aslında dört tane task var gibi düşünebiliriz. Dört farklı objeyi bulmaya çalışıyoruz. Geldik buraya. İşte Y vektörüm aslında e, reel sayılarda dört dimension'lı, yani işte R üzeri dördün bir elemanı. E, bu bire dörtlük bir vektöre denk gelecek. İşte bunun için, bunun için, bunun için, bunun için her, her biri için birer tane şey bulunacak. Burada değer bulunacak. E, o yüzden buraya buradaki e, şeyler içinde, task'ler içinde bir summation ekliyoruz. Yani aslında her bir e, task için değerlerini e, burada hesaba katmış, katmaya çalışacağız. Katmış olacağız daha doğrusu. Bir bu vardı önemli nokta. Şuna gelelim bir de. Bir de bu vardı. Burada yanlış hatırlamıyorsam hoca şey diyordu. Bu, bu çünkü e, benim daha önceden duymadığım bir şeydi de. E, benim böyle bir tane label vektörüm, şey label matrisim olduğunu e, düşünelim. Buradaki label matrisinde bazı değerlerin olmaması önemli değildir diyordu, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Değil mi? Bunu, bunu hatırlayan var mı? Bu soru işaretli Y matrisini.
Ben de o şekilde hatırlıyorum yani bazılarını vermiş olması yeterliydi. Onu kullanabiliyordu.
Multitask Learning'de böyle bir şey vardı. E, varmış daha doğrusu. E, böyle bir kolaylık varmış. Ama tabii bu, bu mesela bende oturması için birazcık e, bununla ilgili sanırım bir implementasyon falan yapmam lazım. Yani şu an tam şey olmuyor. E, kafamda böyle adım adım e, çalıştırmadım kodu, çalıştıramadım. E, ama bu da bir şey, flexibility sağlıyor aslında burada. Hı. Şimdi de az önce transfer learning makes sense'ti. Şimdi e, multitask learning makes sense. Yani multitask learning'e dair aklımıza neler kalsın bakalım. Training on a set of tasks that could benefit from having shared lower level features. Usually amount of data you have for each task is quite similar. Hmm, evet, bakın bu da önemli bir noktaydı. Yani benim önemsediğim noktalardan bir tanesiydi. Genellikle neymiş? Dedik ya birden fazla, işte bu örneğimizde dört tane task'imiz vardı. Each task is quite similar. Ya bu quite similar'dan şeyi de mesela şurada yüz tane e, task'imiz olsun dedi. A bir, A iki, A yüz. Bunların hepsinde aslında işte biner tane sample'ımız var. Toplamda da işte kaç taneyse artık sample'ımız var. E, can train a big enough neural network to do well on all. Tamam, bu zaten hani tahmin edebileceğimiz bir şey. Olabildiğince hani büyük bir E, network'ü network'le train etmeye çalışıyoruz ki her bir task'e duyarlı olabilsin. Yani her bir task için iyi bir şekilde çalışabilsin.